Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugünkü videomuzda Survival Games oynayacağız arkadaşlar. E, Survivor oynayacağız arkadaşlar. Survival Games değil. E, arkadaşlar ilk Survival Games Survival'ımız arkadaşlar. E, ben şimdi e, benim Minecraft açılmadı arkadaşlar. Minecraft'ı silince ve de onu e, yedeklemeyi unuttum arkadaşlar. Unutunca Survivor gitti arkadaşlar. Ve de ben de bunu yeni bir yeni bir serisine başlamayı düşündüm. Çünkü arkadaşlar kanalımızda en çok izlenen şey Survivor ve Skywars arkadaşlar. Skywars'ın arkadaşlar yeni bölümü gelecek. Bu videoya özel bir on like gelirse arkadaşlar bunun devamı gelecek arkadaşlar. Umarım on like geçebiliriz. İnanıyorum ki geçeriz. Hadi arkadaşlar ilk önce odun kazalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu anda kaç aboneydik? Sanmıyorsam arkadaşlar en son on aboneydik. on aboneye ulaştığımız için arkadaşlar ben de geri dönmeye karar verdim. Ve de arkadaşlar geri döneceğim. Yani arkadaşlar en yakın zamanda arkadaşlar bilgisayarımı değiştireceğim. Değiştirdiğimde arkadaşlar Survival Games'e de başlayacağız. Ama arkadaşlar şu anda Survival Games çekmeyeceğim. Çünkü e, şu anda Survival Games çekemiyorum. Bilgisayarım dolayı, bilgisayarım olayından çekemiyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bilgisayarımı yenisini alırsam arkadaşlar bu da herhalde iki ay falan sürecek. Yani tahminen belki daha kısa sürebilir. Bilmiyorum yani. Ben şurada arkadaşlar kazma yapalım. Ondan sonra da şey kazalım. Taş. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar kazmayı hemen kazalım. Şöyle. Arkadaşlar neden böyle kazıyorum? Daha kolay çıkabilmek için. Yani direkt cumbalolop diye kazabilirdim ama öyle çıkamazdım o yüzden. O yüzden arkadaşlar böyle kazacağım. Evet şöyle şuraları kapatalım. Arkadaşlar şöyle görmüş olduk. Arkadaşlar seriye e, birkaç kişi daha ekleyeceğim. Bu da arkadaşlar özel olsun. Söylemeyeyim. Arkadaşlar zaten birini biliyorsunuz. İsmail'i ekleyeceğim arkadaşlar seriye. Diğerini söylemeyeceğim arkadaşlar. O, o sürpriz olsun. Onu söylersem sürprizi kaçar arkadaşlar. O, onu da ekleyeceğim arkadaşlar. üç kişilik survivor vereceğiz arkadaşlar. Ve de bu survivor nasıl olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, bizim survivor'ımız böyle olacak arkadaşlar. Ee, demir de bulduk. Şimdi arkadaşlar mesela ben ayrı bir yere gideceğim. Ayrı bir yerde bir şeyler yapacağım arkadaşlar.
İsmail ayrı bir yere gidecek. Ayrı bir yerde bir şey yapacak arkadaşlar. Ve de o misafir konuk gidecek ayrı başka bir yerde bir şey yapacak arkadaşlar. Yani köy yapabiliriz. Sonra köy yapacağız arkadaşlar zaten de. Yani böyle köy yapmamız lazım. Evet arkadaşlar bu kadar yeter herhalde. Kırmızı da şeyinde. Yani anlayacağınız arkadaşlar. Güzel bir seri olacak. Arkadaşlar ben de seriye başlayacağım başlayacağım dedim. Arkadaşlar başlamak istiyordum zaten de. Yani hangi seriye başlasam dedim arkadaşlar. Ben de karar verdim arkadaşlar, şeye başlayacağım dedim. Survivor'a başlayacağım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü e, Survivor seviliyor ya. Keşke o ilk Survivor'ımızı da yapmasaydık arkadaşlar. Güzel olacaktı. Ama arkadaşlar bu Survivor daha güzel olacak. Buna inanabiliyorum. Çünkü arkadaşlar bunda biraz daha güzel bir şeyler yaptık. Yani daha güzel planlarım var diyelim arkadaşlar bu işe de. Birazcık arkadaşlar şu demirleri kazalım. Demirden kılıç yok. Demirden direkt önce kazma yapacağız arkadaşlar. Artanla da dur bakayım bir. Aynen demirden şey yapacağız arkadaşlar. Ee, demirden ne yapalım? Arkadaşlar bir de e, dur bir dakika. Game rule kit çekelim. L bu inventory Allah belanı versin. Inventory full. Evet arkadaşlar eşyalarımızın düşmemesi için çekmek zorundayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buna e, T P olsun mu olmasın mı buna siz karar verin arkadaşlar. Ya da arkadaşlar biz hep beraber karar veririz. Yani size kalmış bir şey. Yorum yazarsanız e, T P filan hile T P filan at, at, atalım mı diye. Yani atalım mı atmayalım mı ona siz karar verin arkadaşlar. Eğer atın derseniz arkadaşlar atacağım. T P atma olacak yani. Mesela T P atacağız hemen böyle filan yapacağız. Ama bence olmasın yani sizin kararınıza bağlı ama bence olmasın yani bana sorarsanız. Çünkü arkadaşlar köyler yapacağız. Mesela ben buraya kazdım ya arkadaşlar. Gelip İsmail, İsmail falan buraları kazamayacak arkadaşlar. Yani gidip başka bir yerden bir şeyler toplamak zorunda. Yani burası benim sayılıyor, sayılıyor yani. Şimdi mesela buraya kazdım arkadaşlar ben. İsmail geldi mesela artan kömürlerim falan çöktü üstüne. Arkadaşlar bu yok. Böyle olanı arkadaşlar cezalandıracağız. Arkadaşlar ona özel bir ceza yeri de yapacağız. Yani mesela herkes, herkes bir köyünde e, bir ceza yeri yapacak arkadaşlar. Mesela değişik değişik ceza yerleri yapacağız. Mesela ben belki asmalı asmalı yaparım arkadaşlar. Böyle şey filan bulur. A filan bulur arkadaşlar video dışında. A bulduktan sonra da arkadaşlar şey yaparım belki. Yani öyle olabilir. Asmalı yapabilirim arkadaşlar. Anlayacağınız üzere arkadaşlar çok güzel fikirlerimiz var bu konuyla ilgili arkadaşlar. Hemen şuradan bir fırın da yapalım. Şöyle. Evet. Umarım arkadaşlar şey e, kertasiye falan sorun çıkarmıyordur.
Şöyle iki tane koysam yeter ya. Beş tane istiyorum. Arkadaşlar biz de bu arada şey odun kazalım. Arkadaşlar yerleri huş ağacından yapacağım. Belki arkadaşlar video dışında e, odun da toplarım. Yani evi büyütmek için odun falan toplayabilirim arkadaşlar. E, buradaki arkadaşlar bir de şu meşe ağaçlarını full ekeceğiz. E, çünkü biraz sanki burada arkadaşlar hayvan bol da ağaç stili çekebiliriz. Yani arkadaşlar ben buraya çökeceğim mesela. İlk videoya başladığım için ben buraya çökeceğim mesela. Köyümü direkt başlayacağım buraya. Mesela bu odunları kazmaya kalkışacağım. Yani anlayacağınız arkadaşlar burayı ben kazacağım. Arkadaşlar bir de video dışında buraları kazmaya çalışacağım. Meşe ağaçlarından da arkadaşlar kendime bahçe, bahçe yapacağım. Arkadaşlar e, bilip bilmeyenler için mesela makas alacağım. Makas yapacağım arkadaşlar. Herhalde yanılmıyorsam makasla yapılıyordu bu. Arkadaşlar makasla bunların hepsini kırabiliyoruz. E, blok halinde. Mesela ipeksi dokunuşla nasıl böyle diamond'ı hiç diamond dönüşmeden direkt diamond blok şeklinde alabiliyorsanız. Yani öyle alabiliyorsunuz. Bunda da öyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hastayım. Fazla bağıramıyorum çünkü duyduğunuz gibi sesim de kısık. Arkadaşlar bir de en yakın zamanda şey gelecek. E, Minecraft şeyi gelecek arkadaşlar. Komedisi gelecek. Bunu da arkadaşlar ya üç kişiye çekeceğim ya iki kişiye çekeceğim arkadaşlar. Bunu bilmiyorum ama tam olarak. Mesela arkadaşlar bak bir tanesi pişirdi. beş tane bir tane pişiriyormuş demek ki ben yanmamışım. Arkadaşlar şimdi şunlar şöyle bir güzel bir... Hayır. Ama bir balta yaptım. Bir şey olmaz ya, yenisini yaparız. İşte arkadaşlar böyle bazenleri mallıklarım olabiliyor. Ee, böyle yaparsam kusura bakmayın. Mesela gittim balta yaptım arkadaşlar. Dur sen de. Evet. Arkadaşlar kılıç gerekli çünkü bak akşam oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunları ekmeden önce ben hemen gideyim bir iki üç tane koyun falan keseyim. Arkadaşlar herhalde ben bu videoyu kısa tutacağım. Ee, şunları hemen keselim şöyle iki tane oldu. Şunu da kestik mi tamamdır. Mesela arkadaşlar burada bir sürü at sürüsü buldum ben. Yani arkadaşlar doğduğumda buradan çıkınca hemen video çekmeye karar verdim. Bir de arkadaşlar on, on abone olmuşum zaten. on abone olunca da ben hemen çekmeye kalkıştım arkadaşlar. Yani çünkü arkadaşlar şimdi on abone olduk yani. Videoya başlayalı fazla olmadı ama on abone yani arkadaşlar iyi bence yani. Ben şuradan arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar herhalde ben barışçıldayım şu anda. Şu kolayı alalım. Şuradan hemen bir yatak yapayım arkadaşlar ben. Yatak ihtiyacımız var arkadaşlar çünkü. Ee, Şöyle şuraya bir yatağımızı da koyalım. Yatalım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi on like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Umarım on like'ı geçebileceğiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Size de inanıyorum. Bunu başarabiliriz. on like'a yapabiliriz yani. Arkadaşlar fazla değil yani. on like. Çok fazla da istemiyorum. on like. on like atın arkadaşlar, hemen serisi devam gelecek. Hemen arkadaşlar gelecek. Bak mesela arkadaşlar şurada creeper var. Hemen şunu bir deneyelim. Bak arkadaşlar patlayacaksa geber. Bak gördünüz işte. Böyle patlıyorlar. Nasıl sinir oluyorum ya. Şunu hemen şöyle bir keselim. Evet hemen şöyle. Mesela arkadaşlar gördünüz geldi creeper burayı patlat. Yani bu nasıl iş? Ah ben patlat. Aha iki oldu. Yani ben ne gerek var şimdi benim eş gelip beni öldürmek falan. Öldürme. Ben senin düşmanın mıyım? Öldürmedim ben seni. Sen de beni öldürme. Derdin ne benimle yani? Anladık düşmanız. Daha düşmanlık da bir yere kadar yani. Gelip beni öldüreceğim ya. Arkadaşlar bugün iki video atacağım. Biri Skywars arkadaşlar. Umarım güzel olacak. O oyunda kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu seri atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canım azaldı iyice. İki tane creeper, bir ok yedik. Bakın arkadaşlar okumu da aa tam kafamdan yemişim. İki tane. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şurayı kaplayalım arkadaşlar. Sonra evimizi yapacağız. Evimizi yaptıktan sonra da yani arkadaşlar anlayacağız ben buraya çökeceğim. Bırakmayacağım. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çökeceğim ben buraya. Yani kararlıyım. Çökmezsem İsmail çökecek. Bana da bir şeyin nanayı yeriz biz de yani. Afa, afa kusura bakmayın ama yani yeriz. Ben öyle diyeyim size yani. Bizim arkadaşlar azıcık tavuk kesin. Mesela baksana arkadaşlar at, atlar var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar eşek var orada. Sonra efendim at var. Bak gene at var. Yani arkadaşlar ben bunların hepsi benim çiftlik. Yani bu el çiftlik yapabilirsem arkadaşlar yapacağım. Arkadaşlar bir video kaç dakika olduğuna bakıp geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Video on iki dakika olmuş arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şuraya hemen bir ev yapıp şu etimizi de alalım. Ev yapıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Video uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar bir de. Arkadaşlar. E şuraya hemen bir ev yapayım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Ee, şöyle yanlarını falan.
Ve şunları. Mesela arkadaşlar buraya ben evimi yapacak, yaptıktan sonra İsmail'ler bir daha bu bölgeye gelemez mesela. Arkadaşlar ben bir de oraya bir arma koyacağım arkadaşlar. Benim şey yerim olduğu özelliğini. Mesela arkadaşlar oradan bayağı bir şey alacağız. Şöyle arkadaşlar yanları bundan olsun. Ee, sonra bir, iki, üç, şöyle yapalım. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha dokuz olsun. Kat yapalım. bir, iki, ah yarım kalbim kaldı. üç, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, şurayı da bir öleceğiz şimdi. Öldük. Asgar çok sert düştü. Evet düştü. İnanamıyorum. Ölecektim az kalsın. Düşerek ölüyordum. Evet şunları da kıralım. Ya bu ne ya? Videoda arkadaşlar alın size. Alın. At şu bir tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha koyalım. Evet hop atla. Şöyle arkadaşlar. Yanlış yaptım ya. Şuraları yanlış yaptım ha. Şöyle şuraların hepsini koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi gittim kazma yapacağım yerine bir tane iron kazma yapacağım yerine arkadaşlar. Şimdi bir tane iron balta yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle salaklıklar yaparsam kusura bakmayın. Mesela arkadaşlar buraları ben ayak kapacağım. Yani İsmail'e gitsin kendilerine başka bir yer bulsun. Ben burayı buldum yani. Evet arkadaşlar şuralarda kazalım. Arkadaşlar evi yaptıktan sonra hemen ee, arkadaşlar cam falan yapmayacağım çünkü video çok uzun olacak. O yüzden Cam yapmayı düşünmüyorum. Yani arkadaşlar videoya İsmail'lerle beraber başladıktan sonra cam yapacağım. Yani arkadaşlar umarım da İsmail'lerle başlar ve oynarız. Arkadaşlar burada İsmail'lerin geleceğini bilmiyorum. Yani belki gelirler belki gelmezler. Onların keyfine kalmış bir şey. Yani arkadaşlar ama ben gelmelerini istiyor muyum? İstiyorum yani. Yani şu seriye katılmalarını istiyor muyum? İstiyorum. Bir de gel sen de gel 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 gel. Çıkmayın ya. Niye kaçıyorsunuz siz ya? Al. Al. Gel. Değiştir. Gel otur işte. Şimdi otuz bir tane otur. Şöyle şu köşeye de. Tamam bitti tabii arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar evimiz bu kadar. Ee, arkadaşlar buraya ben çöktüm yani. Mesela İsmail'le gelip buraya çökemeyecek. Niye? Çünkü ben çöktüm. Evet arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Evet şuraya <coughs> ee, şunları şunları şunu alalım. Evet, şimdi kapıda yapmıyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. At reis. Gel at reis. At reis benden kaçma. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve like ve en önemlisi abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.